Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber toybox açacağız. İlk ben buradan açalım. Gördüğünüz gibi sarı bir araba çıktı arkadaşlar. Ama şimdi açacağım, içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. İçinden bir şey çıkacak. İçinden öyle bir oyun şeker çıktı. Bir tane de dövme çıktı. Arabalı dövme. Bir tane de oyun çıktı. Hemen oyuncağımızı açıyoruz. Bunu açması çok kolaymış. İçinden böyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle mu takılıyor? Ha, böyle. Yapalım ve gelelim arkadaşlar. İşte önce toybozumuzdan çıkanı açtık. Böyle bir şeymiş. Kalemle tutacağımış. Kalemlerimizi süslüyormuş. Hem de dönüşebiliyormuş. Bakın. Bu videonun sonuna gelmedik. Şekerimiz var anneciğim. Bu şekerden bonibon çıktı. Bir de bay bay arkadaşlar.